Hiç 45 yaşında hamile kaldınız mı? Ve çok şaşırdınız mı? Çünkü eşiniz vazektomi olmuştu. Bebek yapamaz. Ve doktora gittiniz mi? DNA testi yaptınız mı? Baba kim diye. Ve sonuç çıktı mı? Ve okudunuz mu? Baba, oğlunuz Mert. Ve donup kaldınız mı? Oğlum mu? 20 yaşındaki oğlum mu? Ben kendi oğlumdan mı hamile kaldım? Nasıl oldu bu? Ne zaman oldu? Ve hatırlamaya çalıştınız mı? O gece mi? 6 ay önce o gece mi? Ama hatırlamıyorum. Ne oldu o gece? Ben Ayşe, 45 yaşındayım ve İzmir'de yaşıyorum. Eşim Mehmet, 48 yaşında. Oğlum Mert, 20 yaşında. Ve ben hamile kaldım. Ama baba eşim değil. Baba oğlum. DNA testi öyle diyor. Ama nasıl? Nasıl olabilir? Başından anlatayım. Ben Ayşe, 45 yaşındayım, evliyim, 22 yıl oldu. 2002 yılında evlendim Mehmet'le. O zaman ben 23 yaşındaydım, o 26 yaşındaydı. Çok mutlu bir evlilik oldu. 2004 yılında Mert doğdu. Tek çocuğumuz. Çok seviyoruz onu. Çok akıllı bir çocuk. Çok başarılı. Liseyi birincilikle bitirdi. Üniversite sınavında çok iyi bir derece yaptı. Şimdi Ege Üniversitesi'nde okuyor. İşletme. Çok mutluyuz onunla. Ama 6 ay önce bir şey oldu. Nisan 2024 ve her şey değişti. Ama ben hatırlamıyorum. O geceyi hatırlamıyorum. Ve şimdi hamileyim. 45 yaşında ve DNA testi diyor ki baba Mert, oğlum 20 yaşında. Nasıl oldu? Anlatıyorum. İlk önce sizlere kendimden ve ailemden bahsedeyim. Ben 45 yaşındayım. Evliyim. 22 yıl oldu. 2002 yılında evlendim Mehmet'le. O zaman ben 23 yaşındaydım, o 26 yaşındaydı. Çok mutlu bir evlilik oldu. 2004 yılında Mert doğdu. Tek çocuğumuz. Çok seviyoruz onu. Çok akıllı bir çocuk. Çok başarılı. Liseyi birincilikle bitirdi. Üniversite sınavında çok iyi bir derece yaptı. Şimdi Ege Üniversitesi'nde okuyor. İşletme. Çok mutluyuz onunla. Ama 6 ay önce bir şey oldu. Nisan 2024 ve her şey değişti.
Şimdi size önemli bir şey söylemem lazım. Mehmet 5 yıl önce vazektomi oldu. 2019 yılı, 43 yaşındaydı. Vazektomi nedir? Erkeklerde bebek yapamama ameliyatı. Kalıcı, geri dönüşü yok. Neden yaptı? Çünkü biz sadece bir çocuk istedik. Mert vardı, yeterliydi. Daha fazla çocuk istemedik. Ve Mehmet, ben vazektomi olayım, artık bebek yapmayalım dedi. Tamam dedim ben de. Çünkü zaten 40 yaşındaydım, daha fazla çocuk istemiyordum.
Ve Mehmet ameliyat oldu. 2019 Haziran. Çok basit bir ameliyat. 30 dakika sürdü. Sonra doktor test yaptı. Sperm sayısı 0. Artık bebek yapamazsınız dedi doktor. Tamam dedik ve 5 yıl geçti. Hiç sorun olmadı. Ve ben 45 yaşında hamileyim. Ama nasıl? Mehmet bebek yapamaz. Vazektomi olmuş. O zaman baba kim? 2024 Nisan, 6 ay önce. Adet gecikmem oldu. Garip dedim. Çünkü düzenliydi her zaman ama bu ay gelmedi. Belki menopoz dedim. 45 yaşındayım. Menopoz yaşı. Normal. Ama sonra bulantı başladı. Sabahları. Grip mi dedim. Ama geçmedi. 2 hafta devam etti. Sonra göğüslerimde hassasiyet, ağrı. Garip dedim. Bir arkadaşıma söyledim. Ayşe, hamile gibi belirtiler bunlar dedi. İmkansız dedim. Mehmet vazektomi oldu, bebek yapamaz. Yine de test yap dedi. Eczaneden hamilelik testi aldım. Evde yaptım. Sonuç pozitif. Hamile. Dondum. Nasıl olabilir? Mehmet bebek yapamaz. 5 yıl önce vazektomi oldu. Test yanlış olmalı. İkinci test yaptım. Yine pozitif. Üçüncü test yine pozitif. 3 test hepsi pozitif. Mehmet'e söyledim. Mehmet, hamileyim. Güldü. Şaka yapıyorsun. Hayır. 3 test yaptım. Hepsi pozitif. Yüzü değişti. İmkansız. Ben vazektomi oldum. Biliyorum ama hamileyim. O zaman sustuk. İkimiz de düşündük. Mehmet vazektomi olmuş, bebek yapamaz. Ama ben hamileyim. O zaman baba kim? Mehmet'e baktım. Sen başka biriyle dedi. Hayır dedim. Asla. 22 yıldır sadece seninle birlikteyim. Ama ben bebek yapamam. Vazektomi oldum. Biliyorum. Ama ben de kimseyle olmadım. O zaman nasıl hamile kaldın? Bilmiyordum. Hiçbir fikrim yoktu. Doktora gittik. Kadın doğum uzmanı. Muayene oldum. Ultrason. Sonuç 8 haftalık hamile. Doğru. Doktor, tebrikler. Mehmet, ama ben vazektomi oldum. Doktor, bazen vazektomi başarısız olabilir. %1 ihtimal. Mehmet, test yaptırmıştım, sperm sıfırdı. 5 yıl önce değil mi? Bazen kendiliğinden iyileşebilir. Çok nadir ama olabilir.
Mehmet test yaptırdı. Sperm testi. Sonuç? Hala sıfır. Vazektomi hala geçerli. Bebek yapamaz. Doktor şaşırdı. Garip, sperm yok ama eşiniz hamile. Mehmet bana baktı. Ayşe, sen Ben ne? Sen başka biriyle. Hayır, söyledim. Kimseyle olmadım. Ama Mehmet inanmıyordu. Gözlerinden belli oluyordu. Eve döndük. Konuşmadık. 3 gün konuşmadık. Mehmet çok gergin, çok sinirli. Ben vazektomi oldum. Bebek yapamam. Sen hamilesin. O zaman başka biriyle oldun. Olmadım. O zaman nasıl hamile kaldın? Bilmiyordum. Hiçbir fikrim yoktu. Geceleri uyuyamıyordum. Nasıl oldu? Kimle oldum? Ama hatırlamıyordum. Kimseyle olmamıştım. Emindim. 22 yıldır sadece Mehmet'le. Başka kimseyle olmadım. Asla. Mayıs 2024. Mehmet soğuk, çok soğuk. Konuşmuyor. Aynı yatakta yatmıyoruz artık. Misafir odasında yatıyor. Sabah kahvaltıda susuyoruz. Akşam yemekte susuyoruz. Mert fark etti. Anne baba, neden konuşmuyorsunuz? Hiçbir şey oğlum, dedim. Ama Mert anlıyordu. Bir şey vardı. Mehmet bir avukata gitti. Babalık davası için danıştı. Eğer çocuk benden değilse boşanacağım, dedi bana. Ağladım. Mehmet, lütfen, ben kimseyle olmadım. O zaman DNA testi yapacağız çocuk doğunca. Baba ben miyim değil miyim göreceğiz. Korktum. DNA testi. Ama ben kimseyle olmadım. O zaman baba Mehmet olmalı. Ama vazektomi var. Sperm sıfır. Nasıl olabilir? Anlamıyordum. Haziran 2024. Hamilelik ilerliyor. 16 hafta. Göbek büyüyor. Hareket hissediyorum. Bebek büyüyor. Ama mutlu değilim. Çünkü Mehmet inanmıyor. Benden soğumuş. Evde gerginlik var. Mert de üzgün. Anne baba ne oluyor diye soruyor. Söyleyemiyorum. Hamileyim oğlum dedim sonunda. Ne? Hamileyim. 4 aylık. Ama nasıl? Baba vazektomi olmadı mı? Oldu ama ne? Bilmiyorum oğlum. Doktorlar da bilmiyor. Mert şaşırdı ama mutlu oldu. Kardeşim mi olacak? Harika. Sarıldı, öptü. Seviniyor musun? Evet anne, çok sevindim. Ama Mehmet sevinmiyordu. Çünkü şüpheleniyordu. Çocuk benden değil diye düşünüyordu.
Temmuz 2024. Hamilelik 2 hafta, 5 aylık. Düşünmeye başladım. Nasıl hamile kaldım? Ne zaman oldu? Doktor demişti, 8 haftalık hamilesiniz, Nisan başında. Yani hamile kaldığım zaman Şubat sonu, Mart başı, 8 hafta önce. Ne oldu o zaman? Hatırlamaya çalıştım. Şubat sonu, Mart başı, 2024.
Ne oldu? Mehmet'le beraber olduk mu? Evet, normal. Haftada 2-3 kez. Normal. Ama Mehmet vazektomi olmuş. Sperm yok. Başka kim? Kimseyle olmadım. Ama bir gece vardı. Garip bir gece. Mart başı. Hatırlıyorum. Garip bir gece. Ama ne oldu? Hatırlamıyorum. Neden hatırlamıyorum? O gece 2 Mart 2024. Cumartesi. Mehmet iş gezisindeydi. Ankara'da. 3 gün kalacaktı. Ben ve Mert evdeydik. İkimiz. Akşam yemek yedik. Tavuk, pilav, normal. Sonra oturdum. TV izledim. Mert odasındaydı. Bilgisayarda. Oyun oynuyordu. Saat 10 oldu. Mert, yat artık dedim. Tamam anne, birazdan dedi. 11 oldu. Hala oynamıyordu. Gittim odasına. Mert, yat lütfen. Geç oldu. Tamam anne dedi, kapattı bilgisayarı. Ben de yattım. Kendi odamda. Yalnızdım. Mehmet Ankara'da. Uyudum. Ama sonra bir şey oldu. Gece. Hatırlamıyorum. Sabah uyandım. Başım ağrıyordu. Çok ağrıyordu. Neden? Dün akşam içki içmedim. Hasta değilim. Neden başım ağrıyor? Kalktım. Banyoya gittim. Aynaya baktım. Normal. Ama garip hissediyordum. Çok garip. Sanki bir şey olmuş ama hatırlamıyorum. Mert'in odasına gittim. Mert, uyan. Uyandı. Günaydın anne. Sen dün gece bir şey duydun mu? Ne gibi? Bilmiyorum. Garip sesler. Bir şey. Hayır anne, ben uyudum. Hiçbir şey duymadım. Tamam. Mutfağa gittim. Kahve yaptım, içtim. Ama kafam karışıktı. Dün gece ne oldu? Hatırlamıyorum. Sonra fark ettim. Pijamam değişmişti. Dün gece mavi pijama giymiştim. Ama şimdi pembe pijama giyiyorum. Nasıl oldu? Ne zaman değiştim? Hatırlamıyorum. Ve yatak. Çarşaf değişmiş. Dün gece beyaz çarşaftı, şimdi mavi. Kim değiştirdi? Ben mi değiştirdim? Ama hatırlamıyorum. Çok korktum. Ne oldu dün gece? Ama hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. O günden sonra unutmuştum. Hayat devam etti. Mart, Nisan, Mayıs ve Nisan'da hamile olduğumu öğrendim. Ve şimdi düşünüyorum. O gece mi? 2 Mart mı? O gece bir şey mi oldu? Ama ne? Kimle? Mehmet Ankara'daydı. Evde sadece ben ve Mert vardık. Başka kimse yok. O zaman hayır, imkansız.
Mert, oğlum, 20 yaşında. Asla. Ama başka kim olabilir? Evde sadece biz vardık. Ve ben hamile kaldım. O gece. Ve şimdi düşünüyorum. Korkuyorum. Acaba
Ekim 2024. Doğum zamanı geldi. 9 ayda oldu. 15 Ekim 2024. Salı. Sancılar başladı. Hastaneye gittik. Mehmet geldi. Ama soğuk. Hala konuşmuyor. Doğum odası. Sancılar arttı. Çok acı. 6 saat sürdü. Ve sonunda doğdu. Erkek bebek. 3,5 kilo. Sağlıklı. Ağladı. Gösterdiler. Çok güzeldi. Ama mutlu olamadım. Çünkü Mehmet'in yüzünü gördüm. Soğuk, duygusuz. Benim çocuğum değil der gibi bakıyordu. Bebeği kucağıma verdiler. Öptüm. Oğlum dedim ama içimde korku vardı. DNA testi yapılacak. Baba kim çıkacak? İkinci gün. 16 Ekim. Mehmet geldi. DNA testi yapacağız dedi. Şimdi mi? Evet. Hemen. Ben mi babayım değil miyim öğreneceğim. Doktor geldi. Bebekten kan aldı. Mehmet'ten kan aldı. Benden de aldı. 3 gün sonra sonuç çıkar, dedi doktor. 3 gün bekledik. En uzun 3 gün. Mehmet her gün geldi ama konuşmadı. Sadece bekledi. Sonuç ne olacak diye düşünüyordum. Baba Mehmet mi? Ama vazektomi var. Sperm yok. İmkansız. O zaman kim? Bilmiyordum. Korkuyordum, çok korkuyordum. 19 Ekim 2024. Cuma. Sonuç geldi. Doktor zarfı getirdi. DNA testi sonucu. Mehmet aldı. Açtı. Okudu. Yüzü değişti. Bembeyaz oldu. Ne? Dedi. Bana uzattı. Aldım. Okudum. DNA testi sonucu. Anne, Ayşe Soyad. Bebek, erkek bebek. Baba testi 1. Mehmet Soyad.
Negatif. Baba değil. Baba testi 2. Mert soyad. Pozitif. Baba. Dondum. Mert mi? Oğlum Mert. 20 yaşındaki oğlum. Baba o mu? Hayır, imkansız. Ama kağıtta yazıyor. DNA testi. %99.9 kesinlik. Mert baba. Mehmet ayağa kalktı. Mert mi? Sen oğlumuzla mı? Ağlıyordum. Hayır, bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Ne demek yani? Ben kendi oğlumdan hamile kaldım ve doğurdum. Mehmet deliriyordu. Sen oğlumla yattın. Hayır, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Nasıl hatırlamazsın? Bilmiyorum, o gece 2 Mart. Bir şey oldu ama hatırlamıyorum. Doktor geldi. Lütfen sakin olun. Mehmet çıktı. Gitti. Beni bıraktı hastanede. Tek başıma. Bebek yanımda. Oğlumdan olan bebek. Ağladım. Çok ağladım. Nasıl oldu? Ne zaman oldu? Neden hatırlamıyorum?
Eve döndü. 3 gün sonra. Mehmet evde yoktu. Eşyalarını almış, gitmiş. Boşanma davası açmış. Avukat aradı. Bayan Ayşe, eşiniz boşanma davası açtı, haklı sebep aldatma. Ağladım. Ama ben hatırlamıyorum. Avukat, DNA testi var, baba oğlunuz, mahkeme kabul eder. Ama nasıl oldu? Bilmiyorum, araştırmanız lazım. Mert'i çağırdım. Geldi. Kardeşini gördü. Anne çok tatlı dedi. Mert, DNA testi yaptık. Ne çıktı? Baba kim? Sustum. Nasıl söylerim? Mert, baba sen çıktın. Dondu. Ne? DNA testi. Baba sensin. İmkansız. Ben senin oğlunum. Biliyorum ama test öyle diyor. Nasıl olur? Bilmiyorum. 2 Mart gecesi. Bir şey oldu ama ben hatırlamıyorum. Mert'in yüzü değişti. Bembeyaz oldu. 2 Mart mı? Evet. O cumartesi. Baban Ankara'daydı. Anne. Ne? Ben hatırlıyorum. Şok oldum. Ne? 2 Mart gecesi ben Sen ne? Anne, sen gece kalktın. Benim odama geldin. Ne? Evet, gece 2'de falan. Kapıyı açtın, içeri girdin. Sen ne diyorsun? Anne, sen sarhoş gibiydin ama içki içmemiştin. Garip davranıyordun. Ben ne yaptım? Sen bana yaklaştın. Mehmet dedin. Beni Mehmet sandın. Hayır. Evet anne, beni baba sandın. Karanlıktı, görmüyordun iyi ve bir şeyler oldu. Ne oldu? Anne, ben istemedim ama sen çok ısrarcıydın ve devam et. Anne, sen o gece benimle birlikte oldun. Dondum. Dünya döndü. Yere yıkıldım. Hayır. Anne üzgünüm. Ben 20 yaşındayım. Hiç kız arkadaşım olmadı ve sen annemsin ama o anda ben de istemedim ama vücut tepki verdi ve sus! Yeter! Kusacak gibi oldum. Banyoya koştum. Kustum. Çok kustum. Mert geldi. Anne üzgünüm. Git! Git odana. Görmek istemiyorum.
Oturdum yere. Ağladım. Bir saat ağladım. Ben kendi oğlumla ve hamile kaldım ve doğurdum. Ama neden hatırlamıyorum? Neden o gece öyle davrandım? Sarhoş muydum? Hayır, içki içmedim. O zaman ne? Uyku ilacı mı? Hayır, ilaç kullanmıyorum. O zaman ne? Neden karanlıkta Mert'in odasına gittim? Neden onu Mehmet sandım? Neden hatırlamıyorum? Bir şey anormal. Bir şey çok yanlış. Ertesi gün doktora gittim. Psikiyatrist. Anlattım. Her şeyi. Doktor ben hatırlamıyorum. Nasıl olabilir? Doktor, bazen travmatik olayları beyin bloke eder, hatırlamazsınız. Ama bazen de ilaç etkisi olabilir. İlaç mı? Evet, uyku ilacı veya başka ilaçlar. Bilincinizi kapatır, sonra hatırlamazsınız. Ama ben ilaç almadım. Birisi size vermiş olabilir. Kim? Düşündüm. O gece. Akşam yemeği. Mert'le yedik. Tavuk, pilav. Mert yaptı yemeği. Anne sen dinlen, ben yaparım demişti. Çok nazikti ve yedik. Sonra başım döndü. Garip hissettim, uyku geldi. Çok uykum geliyor dedim. Git yat anne dedi Mert. Yattım ve sonrasını hatırlamıyorum. Sabah uyandım, başım ağrıyordu, pijamam değişmişti, çarşaf değişmişti. Ama hatırlamıyordum. Ve anladım. Mert. Mert yemeğe bir şey kattı. İlaç, uyku ilacı veya başka bir şey.
Ve ben bayıldım. Ve Mert planlamış. Mert bilerek yapmış. Eve gittim. Mert'i çağırdım. Mert, otur. Oturdu. Mert, o gece sen yemeğe bir şey kattın mı? Sustu. Cevap ver. Anne, sen yemeğime bir şey kattın mı? Ağlamaya başladı. Evet. Şok. Ne kattın? Uyku ilacı ve başka bir şey. Ne? Bir arkadaşım vermişti, internetten almış. Bilinç kapatan bir ilaç. Adını bilmiyorum. Neden yaptın? Anne, ben sana aşığım. Dondum. Ne? Evet, sana aşığım. 3 yıldır, 17 yaşımdan beri. Sen annemsin ama seni seviyorum. Aşık gibi. Ve o gece baba yoktu. Fırsat vardı ve yaptım. Sen beni uyuttun. Ve evet anne, özür dilerim. Ama seni çok seviyorum. Dayanamadım.
Ayağa kalktım. Tokatı patlattım. Yüzüne. Çok sert. Sen canavarsın. Sen oğlumsun. Ben annenim. Biliyorum anne ama seviyorum seni. Bu aşık değil. Bu sapıklık. Bu suç. Anne lütfen. Sen bana ilaç verdin. Beni bayılttın ve benimle... Anne üzgünüm. Özür yetmez. Sen beni hamile bıraktın. Ben doğurdum. 45 yaşında. Kendi oğlumdan. Anne ben istememiştim çocuk olmasını. Şanssızlık. Şanssızlık mı? Sen planlamış. Sen bana ilaç vermişsin. Evet ama koruma kullanmıştım. Ama yetmemiş. Hamile kaldım. Üzgünüm anne. Üzgün mü? Eşimden boşanıyorum. Hayatım mahvoldu. Hepsi sen yüzünden. Polisi arayacağım. Sen tecavüz ettin bana. İlaç verdin, bayılttın ve tecavüz ettin. Anne hayır lütfen. Ben hapse girerim. Yürümelisin. Sen suçlusun. Telefonu aldım. 155'i aradım. Alo polis. Oğlum bana tecavüz etti. İlaç verdi, bayılttı ve ben hamile kaldım. Doğurdum. DNA testi var. Şikayet etmek istiyorum. Polis geldi. 2 saat sonra. Mert'i götürdüler. Tutukladılar. Suç, tecavüz, ilaçla bayıltma, ensest ilişki. Çok ağır suçlar. Mert ağlıyordu. Anne, lütfen! Git, görmek istemiyorum. Götürdüler.
Kasım 2024. Mahkeme başladı. Savcılık dava açtı. Mert sanık. Suçlamalar.
Cinsel saldırı, ilaçla bayıltma, ensest ilişki. Çok ağır. Ceza 15-20 yıl hapis. Mahkemede anlattım her şeyi. 2 Mart 2024 gecesi eşim Ankara'daydı. Oğlumla evdeydik. Akşam yemek yedik. Oğlum yaptı. Sonra başım döndü. Çok uyku geldi. Yattım. Sabah uyandım. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ama pijamam değişmişti. Çarşaf değişmişti. 2 ay sonra hamile olduğumu öğrendim. DNA testi yaptık. Baba oğlum çıktı. Sonra öğrendim ki oğlum yemeğe uyku ilacı katmış. Beni bayıltmış. Ve benimle birlikte olmuş. Ben hatırlamıyorum çünkü ilaç etkisindeydim. Hakim, sanık ne diyorsunuz? Mert, doğru, yaptım. Ama anneme aşıktım. 3 yıldır. Dayanamadım. O gece fırsat buldum. İlaç verdim. Bayılttım. Ve onunla birlikte oldum. Hamile kalmasını istememiştim. Ama oldu. Üzgünüm. Avukatlar konuştu. Savcı. Bu çok ağır suç. Tecavüz. İlaçla bayıltma. Ensest. Çocuk doğdu. 20 yıl hapis istiyoruz. Mert'in avukatı, müvekkilim 20 yaşında. Genç. Hata yaptı. Pişman. Anne şikayetinden vazgeçerse ceza hafifleyebilir. Hakim bana baktı. Mağdur ne diyor? Şikayetten vazgeçecek misiniz? Düşündüm. Mert, oğlum. 20 yaşında. 20 yıl hapis çok. Ama o bana tecavüz etti. İlaç verdi. Hamile bıraktı. Hayatımı mahvetti. Eşimden boşanıyorum. Herkes biliyor artık. Rezil oldum. Hepsi onun yüzünden. Hayır, vazgeçmiyorum. Ceza alsın. Hapis yatsın. Hakim. Anlaşıldı. Ocak 2025. Şimdi, 2 ay geçti. Ben 45 yaşındayım. Tek başıma yaşıyorum. Mehmet'ten boşandım. Mert cezaevinde. 18 yıl yatacak. Bebek sosyal hizmetlerde. Hala karar veremedim. Alacak mıyım? Almayacak mıyım? Her gün gidiyorum. Bakıyorum. Çok güzel. Ama Mert'e benziyor. Ve
Acı hatırlıyorum. Hayatım mahvoldu. 45 yaşında kendi oğlumdan hamile kaldım. Doğurdum. Herkes biliyor. Mahkemede herkes duydu. Gazetelerde çıktı. Anne oğlundan hamile kaldı. Rezil oldum. Komşular bakıyor, fısıldaşıyorlar. Arkadaşlarım arayamıyor. Ailem de şok. Nasıl olur böyle şey diyorlar. Ben de bilmiyorum. Ben hatırlamıyorum bile. O gece. 2 Mart 2024. Eğer Mert ilaç vermeseydi. Eğer o gece olmayaydı. Şimdi hayatım normal olurdu. Mehmet'le mutlu evliliğimiz devam ederdi. Mert üniversitede okurdu. Normal bir aile olurduk. Ama şimdi her şey bitti. Evlilik bitti. Aile bitti. Hayat bitti. 45 yaşında yeniden başlamaya çalışıyorum. Ama çok zor, çok acı. Bu hikayemi sizlerle paylaştım çünkü belki başkaları da benzer şeyler yaşıyor. Belki siz de ailenizde böyle şeyler oldu. Biliyorum ki çok zor, çok acı verici. Ama konuşmak lazım. Susarsanız daha kötü olur. Eğer sizin de paylaşmak istediğiniz bir hikayeniz varsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Not: Eğer siz veya tanıdığınız biri böyle bir durumla karşılaşırsa mutlaka polise başvurun. Tecavüz suçtur. İlaçla bayıltmak suçtur. Sessiz kalmayın.